360 derece sensör, yani bu harekete duyarlı. Bugün salondan bir şey getireceğim. Neden gülüyorsun oğlum? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu neydi Umut? Bak artık yaşlandık, tam hatırlayamıyoruz. Ya bugünkü konumuz, bir müşterimize biz tezgah altı led yapmıştık. O tezgah altı ledlerle ilgili polisti bir de. Çözmesek olmuyor, başımıza iş. Ondan sonra bunlar gördüğünüz 360 derece sensör. Yukarı aşağı böyle dilerseniz duvara sabitleniyor. Sabitli düşünürsek yukarı aşağı şeklinde veya istediğiniz yöne doğru böyle çevirerek sensör görevi gördürtebiliyorsunuz. Yani bu harekete duyarlı 360 derece sensör. Kullanıcı ben icabında elime tepsi alıyorum veya elimde veya salondan bir şey getireceğim veya mutfaktan bir şey götüreceğim. Sürekli düğmeye aç kapa uğraşmaktansa sensörle hareketli bir şey olsun deyince biz de dedik tamam sensörlü yaparız. Ledini döşedik, tesisatını her şeyini hazırladık. İlkin şöyle bir 360 derece sensör dolabın üstüne koyduk. Kullanıcı bunu uzun bir süre kullandı. Daha sonra bir sorun oluşmuş. Yani kendi kendine ledleri açıp kapama gibi sorunlar yapıyormuş. Daha sonra internetten sipariş etmiş. Şöyle bir ürün almış. Bizim kullandığımız ürünün markası Vito diye bir marka. Bu arkadaş da Cata'nın bir ürününü almış. Ancak bunda da aynı sorunu yapmaya başlamış. Yani biz salonda otururken veya oturma odasında otururken mutfağın lambaları kendi kendine yanıp sönüyor. Biz de dedik ki ya illa bir hareket vardır, bir şey vardır. Yok abi dedi, biz de üzerinde de örtüyle kapatıyoruz dedi ama yine dedi böyle bir sorunlar oluyor. Tesisatla ilgili bir problem var. Üçüncü sensördür. Haliyle üçüncü sensörde deyince biz de dedik tamam getir bakalım, bir sensörlerini bir inceleyelim, bir bakalım gerçekten sorun problem var mı? Aslında ben bunu denemiştim. Şu sensörümüze problem yapıyor. Bunda biraz daha geç yapıyor. Bununla ilgili çalışmaya başlamadan önce ben size sensörler, bu 360 derece hareket sensörünün tanımını size sunmaya çalışacağım. Baktığımız zaman burada bunun 3 tane ayar yeri var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sensör, time, diğeri de lüks diyor. Sensör dediğimizde sensör hassasiyetini ayarlıyor. Net görüyor muyuz, yazıyı okuyabiliyor muyuz Umut? Sensör dediği yerde sensörün hareketliliğinin hassasiyetini ayarlamış oluyoruz. Time dediğimizde de lambanın açık kalma süresini, mesela lamba yandı, 1 dakika yansın, 5 dakika yansın gibi ayarlamak için. En sağdaki ise bu da lüks. Gündüzleri yanmasını istemiyorsun. Sadece karanlıklarda yansın veya sadece gündüz de yansın, gece de yansın istiyorsanız ayarı buradan yapılıyor. Zaten ay ve güneş şeklinde işaretlemiş. Sağ tarafa çevirdiğinizde sadece gece, sol tarafa çevirdiğinizde gündüz olacaktır.
Ortada yerlerde de hava karardığı zaman böyle biraz daha aydınlık kısıldığı zamanlarda çalışacaktır. Zaman olarak da burada 15 dakika yarım saate kadar kimisi ürünlerde de daha uzun çalışabilme olanağı sağlıyor. Sensör hassasiyetine de sonuna kadar çevirdiğiniz zaman küçücük bir hareketi gördüğünde bile yanacaktır. Az önce orada gösterdiğimiz yukarı aşağı ve yine bu şekilde çevirerek bunu duvara monte ettiğinizi düşünürseniz şu şekilde sağa sola yukarı aşağı şeklinde ayarlayabiliyoruz. Bu ürün de birebir aynı. Bunun çok detayına girmiyorum. Bu yanlarından bunun açılma kulakları var. Bu kulaklardan açıyoruz. Baktığımız zaman kahverengi, mavi ve kırmızı şeklinde 3 tane kablo geliyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki şebeke gelirse 2 tane, lambayı da bağlarsak 2 tane, 4 tane lazım olacak. 4 tane lazım olmuyor çünkü bir tanesi faz giriş bağlayacağız, bir tanesini nötr ve nötrün çıkışı da lambaya da beraber ortak kullanıyoruz aslında. Bu da lambanın çıkışı şeklinde. Bu ürünü de şu şekilde ben bunu da açayım. Bunu da açıp kapağından ayırdıktan sonra bunda da gördüğünüz gibi aynı şekilde kırmızı, mavi, kahverengi şeklinde kablolar var. Ben bunun uygulamasını yapabilmek için ilk önce bir tane tijluyu ayarladım. Bir tane de ampul ayarladım. Ve bir de benim sürekli kullanmış olduğum düğmeli bir tane fişim var. Prize takıyorum, düğmeden açıp kapatma amaçlı kullanabiliyorum. Ve şimdi burada bağlantıya geçebiliriz. İlk önce ben bunun şebekeden gelecek olan kablomun kahverengisini kahverengi girişini yaptım. Bir tane de lambamın kablosunu herhangi bir tanesine, hangisini girdiğiniz önemli değil. O ucu da kırmızıya bağlantısını yapıyorum. Çünkü birisi faz giriş, diğeri de faz çıkış oluyor. Kahverengi fazın girişi, kırmızı olan fazın çıkışı oluyor. Şimdi bu şekilde hazırladıktan sonra şu lambadan gelen uçla asıl BSM'den, enerjiden gelen kabloları ikisini birbirine bağlayarak sensörün mavisine giriş yapıyorum. Ve bu klemense girişini yaptıktan sonra artık ampulümüzü de takabiliriz. Umut, kameramız kayıt alıyor değil mi oğlum? Umutcan Kenik, YouTube'da Kenik kanalının sahibi. Oyun videoları sunuyor. Bunu da bağladıktan sonra fişimizi prize takıyoruz. Ve lambamızı açıyoruz. Şu an sensörümüz çalışıyor. Umutcan şu an hiç hareket etmiyor oğlum. Bir deneyelim bakalım gerçekten. Evet, söndü. Gördüğünüz gibi şu an lamba söndü. Bekliyoruz yanacak mı bir daha.
Yani kullanıcının anlatmasına göre 1 dakikada bir, 2 dakikada bir, 3 dakikada bir lamba kendiliğinden yanıp sönüyor. Şuradan sensör hassasiyetine bir bakmak istiyorum. Sensör hassasiyetini yükseğe alalım. Az önce kısıktaydı, bir sorun göstermedi. Biz göremedik ya da belki biraz daha fazla beklersek bu sorunu yapacaktı. Süre olarak en kısayı alıyorum ve aydınlıkta da çalışsın şeklinde ben bunu ayarladım. Şimdi sönmesini bekliyoruz. Ya da söndürmeden şöyle bir açıyorum, bekliyorum. Söndü. Şu an hiçbir harekette bulunmuyoruz. Bakalım yanacak mı? Şu an hiçbir hareket etmemize rağmen sensör yandı. Ampulü yaktı. Demek ki kullanıcının söylemiş olduğu doğru. Şimdi yine biraz daha bekliyoruz. Bakalım yine kendisi yanacak mı? Evet, kullanıcının dediği gibi sensör kendi kendine açıp kapatıyor. Herhangi bir hareket olmamasına <laughs> rağmen. Neden gülüyorsun oğlum? Komik geldi değil mi sensörün kendi kendine yanıp sönmesi? Evet, bana da çok ilginç geldi. Çünkü biz müşteriye de bunu bu kadar anlattık ama kendi kendine yanıp sönmesi aslında sensördendir dedik. Çünkü biz elektrikçiler genel olarak sensörlerde hata buluyoruz. Sensörler kendiliğinden açıp kapatma yapıyor veya sürekli yanık kalıyor. Bu sadece bu 365 derece sensörlerde böyle değil değerli izleyiciler. Bunlar tavan sensörlerinde de bu şekilde. Diğer bütün sensör gruplarında genel olarak bu şekilde. Ya sürekli uzun süreli lambayı yakıyordur, switch takılı kalmıştır. Isınmadan aslında bu zamanı uzun tutup LED ampullerde bunu yaşamazsınız. Akkor ampuller ve halojenli ampullerde uzun süre yandığı zaman içindeki kartın, sensörün içindeki kartın switch'i takılı kalıyor. Bırakmadığından sürekli uzun süre yanma durumuna geçmiş oluyor. Bir de kendi kendine şu anda gördüğünüz gibi şu an yanmadı ama biraz demişti zaten müşteri de o şekilde söylemişti. 3 dakikada bir, 2 dakikada bir veya 10 saniyede bir gibi böyle bir şikayet vardı. Böyle ara ara kendi kendine yanıp sönüyor. Şu an ben sensörün arkasında olduğum için hiç hareket etmiyorum. Gördüğünüz gibi kendi kendine yandı. Genel olarak sorun sensördedir değerli izleyiciler. Uzun bir süre sonra tesisatınızda aramayın hatayı veya döşenmiş olan sistemde aramayın. Arıza tamamen sensördedir. Sensörü değiştirmeniz gerekiyor. Videom buraya kadar da umarım videom faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.